Canlar selam. Elektriksel potansiyelle devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi elektriksel potansiyel dediğim zaman yine bir formülümüz var. Hatta formüllerimiz var. Formüllerden ilki yine diyeceğiz ki elektriksel potansiyel eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D. Yani elektriksel kuvvetteki D kare ya da elektrik alandaki D kare artık D'ye dönüşmüş durumda. İkincisi ise yine elektriksel potansiyel eşittir K çarpı Q bölü D. Yani eğer bir noktadaki potansiyeli soruyorsa o zaman ikinci bir Q olmadığı için KQ bölü D formülüne geçiş yapmamız gerekli. Şimdi burada önemli bilgimiz elektriksel potansiyel hesaplanırken skaler olduğunu unutmamak. Yani skalerdir. Ne olacak? Biz elektriksel kuvvette ve elektriksel alanda ne yaptık? Oradaki artı ve eksileri hiç formüle koymadık. Sadece yön bulmada kullandık. Burada ise ne yapacağız? Artı ve eksi işaretleri formüle koy. Direkt hesaba kat. Ne demek direkt hesaba kat? Yani topla çıkar. Burada açının önemi yoktur, yönün önemi yoktur, hiçbir şeyin önemi yoktur. Rahatlıkla halledebilirsin. Şimdi bir sistemin potansiyeline bakalım önce. Bir noktadaki değil de sistemin. Bir üçgen çizdik diyelim. Burada bir Qx'imiz, şurada bir Qy'miz, şurada da eksi QZ'miz olsun ki artı eksiği bir anlayalım. O zaman şunların hepsi birbirine eşit ve D mesafede olsun. Şu anda sayısal bir soru çözmeyeceğim. Sadece mantığı anla diye anlatıyorum. Böyle bir durumda sistemin potansiyelini sorarsa önce şu ikisini yapacaksın. Diyeceksin ki K çarpı Qx çarpı Qy bölü D. Elin ya da ayağın ya da kafan ya da kulağın. Q kare, Q kareye alıştı yukarıda, aşağıda da D kareye alıştı. Artık D karemiz yok. Geldim. Lütfen dikkat et. Şu ikisini yaparken eksiği başa taşı. Çünkü Qx'imiz pozitifken Qy'miz bizim QZ'miz negatif. O zaman K çarpı Qx çarpı QZ bölü D. Şu ikisini yaparken de yine eksiği başa taşı. Çünkü burada da Qy'miz pozitif, QZ'miz negatif. O zaman K çarpı Qy çarpı QZ bölü D olacak. Sistemin potansiyelini soruyorsa işte bu formül senin hayatına cevap vermiş olur. Devam ediyorum.
Şimdi bunu sayısal bir hale getirirsek ne kadar zor olabilir bakalım. Şöyle çizdik. Dedik ki şunlar eşit kenar ve 2 metredir. Burası 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulomb. Burası eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulomb. Burası da 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulomb. Biz formüldeki K çarpı Q1 Q2 bölü D'de hatırlarsan K'ya da 9 çarpı 10 üzeri 9 demiştik. Bu sayıyı unutmuyoruz. Şimdi başlayalım. Önce şu ikisini yapıyorum. K'mız 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 2. Bitti. Geldim şu ikisini yapıyorum. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı. Buradaki eksiği aldım, en başa attım. Dedim ki 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 2. Bitti. Geldim son olarak buraya. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 8 çarpı 10 üzeri eksi 4. Yine eksiği en başa attım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 2. Şimdi buradan baktığımda diyorum ki 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri artı 9 yer birbirine. Buradaki 8 ile 2 de yerse burada 4 kalır. 4 kere 5 20. 20 kere 9 buradan çıktı 180. Ve pozitif olduğunu biliyorum. Geldim diğerine. Burada şununla şu giderse 2. 2 ile 5'i çarparsam 10 etti. Dikkat. Dikkat. 10 ettiyse burası 10 üzeri 10 etti. 10 üzeri 10 ile 10 üzeri eksi 10 birbirini yedi gördüğün gibi. O zaman burası da eksi 9 çıktı. Sıkıntım yok. Geldim. Şimdi burada 10 üzeri artı 9 ile 10 üzeri eksi 9 birbirini yedi. 4 ile 2 de sadeleşti. O zaman buradan ne çıkması lazım? 144. Çünkü 9 kere 8 72, 72 kere 2 144 ama eksi 144. O zaman operasyonun bitmesi için bunları toplamam gerekir. Yani 180'den benim 153'ü çıkartmam gerekir. Buradan da cevabım 27 ve pozitif çıkmış olur diyorum. Yani bu kadar tabii ki sayısal hali gelmez ama gelse de zor olmadığını anla diye bu örneği senin için çözdüm. Sadece payda da d kare değil, artık d'yi kullanmış olacağız. İlla geometrik mi olur? Yok, gerek yok. Atıyorum burası eksi 4 kulomb. Şurada bir nokta var. A noktası olsun. Şurası artı 6 kulomb olsun. Şurası da 12 kulomb gelsin. Mesafeleri yazarsak atıyorum burası 2 metre olsun. Burası 3 metre olsun. Burası 4 metre olsun. A noktasındaki bileşke potansiyel bilmem ne neyse artık EP acaba nedir? Şimdi yazarken pardon şurasını sıfıra tamamlamış kendisi. Halbuki biz Coulomb demiştik. Şurası Coulomb. Şimdi ilk için yazarsak K'mız dursun, en son yazarız. K çarpı Q bölü D. Okey. Öteki için K çarpı Q bölü D. Öteki için K çarpı Q bölü D. Bunlarda bir eksilik olmadığı için artıyı yazdık. O zaman burası eksi 2K çıktı. Burası artı 2K çıktı ki birbirini öldürdü. Burası da artı 4K çıktı. K'nın da 9 çarpı 10 üzeri 9 olduğunu bildiğime göre bu sorunun cevabı 36 çarpı 10 üzeri 9 çıkması mantıklı. Bilimsel göster deseydi ne diyecektik? İlk basamaktan sonra virgül konulurdu. O zaman 10 üzeri 10 diye cevaba varırdık. Hocam hiç oklar moklar yönler yok. Çünkü bu vektörel, biz artı eksiği formülün içerisine koyduk. Kesinlikle yön bulmada kullanmadık. Dolayısıyla senin için rahat bir çözüm olmuş olur. Bir tane daire çizdim. Şöyle. Şimdi bu dairenin merkezi şurası. Diyelim ki A noktası. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Şimdi sana yalandan burada açılar verecek. Burası diyecek ki atıyorum 57 derece. Burası da 33 derece. Hatta alta terbiyesizlik yapıp sinüs ve kosinüs değerlerini bile verebilir ama beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor çünkü skaler. Buraya artı 2Q dedim. Buraya artı Q dedim. Buraya eksi 4Q dedim. Buraya eksi 3Q dedim. Buraya artı 6Q dedim. Şuna X parçacığı diyelim. X'in A noktasındaki oluşturduğu elektriksel potansiyel V ise sistemin A noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel kaç V'dir diye sorduk. Şimdi burada baktığında X'in yaptığı K çarpı Q bölü R, yarıçapa R dersek eleman buna V demiş. O zaman ben şöyle yapıyorum. Buna A, buna B, buna C, buna D, buna E parçacığı dersem. A parçacığı K çarpı 2Q bölü R. B zaten bizim X'imiz. O zaman K çarpı Q bölü R. C'miz K çarpı eksi 4Q bölü R. D'miz K çarpı eksi 3Q bölü R. Son olarak da E'miz K çarpı 6Q bölü R. Şimdi biz burada deriz ki şuna ben V dediysem burası 2 katı olduğu için 2V. Burası 4 katı ama başında eksi varsa eksi 4V. Burası 3 katı ama başında eksi varsa eksi 3V. Burası 6 katı ve başında eksisi yok 6V. O zaman 6 buradan, 2 buradan, 1 buradan artı 9V var. Peki 3 burada, 4 burada ve başında eksi varsa eksi 7V de burada var. İkisini topladığı zaman bu sistemin potansiyeli 2 çıkmaz mı? Çıkar. Can, elektriksel potansiyel bu kadar bir şey. Skaler olduğu için sadece sayıları yerine koyarken artısına eksisine dikkat edeceksin. Normal toplama çıkarma işlemi yapacaksın. Ne kosinüs teoremi var, ne sinüsler var, ne bilmem neler var. Yönler mönler önemli değil. Sadece topla çıkar. Bununla alakalı güzel soru tipi aslında elektriksel iş. Ama videoları 10 ile 15 dakika arasında tutmaya çalıştığım için elektriksel işi diğer partta halledeceğim. Orada da elektriksel potansiyeli çok çok iyi bilmen lazım. Onun için gerekirse bu videoyu 2-3 kere seyret, diğer parta hazır ol. Öpüyorum, kendine iyi bak.